Bugün aranızda olmaktan çok mutluyum. Ee, buraya gelirken böyle bir e, ortama geleceğimi bilmiyordum. İçeri girince ekstra mutlu oldum. Ee, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, Bahadır Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir çalışma yapıyorlar. Sizin dünyanız çok geniş. Benim öyle bir özelliğim yok. Sizlerde çok önemli bir özellik var. O yüzden e, size de gıptayla bakıyorum. Bizim mesleğimizin evet birçok noktada problemleri var, birçok noktada çözülmesi gereken şeyler var. Ama geleceği ve sürdürülebilirliği sizin sayenizde olacak, sizlerin sayesinde olacak. Sizlerden sonra e, arkanızdan gelen arkadaşların sayesinde olacak.
Ee, Ercan Bey, e, özellikle bugün MÜTADER'in e, ilk toplantısı.
Evet.
E, siz de başkan olduktan sonra sizin de herhalde katıldığınız ilk organizasyon oldu.
İlk, evet, ilk toplantı.
E, önemli bir toplantı, tasarımcılarla buluşuyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Dün altınlarını evde saklayanlar bugün Katsis yapıyor. Sakladığı altınları dilediği günde hafta sonları dahil Katsis'in A D N kuyumcusuna getiriyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Katsis yapmaya geldik. Kurtar beni şu evde saklama stresinden.
Altınlarınızı tüm A D N'lerde aynı değerden alıyorlar ve seçtiğiniz bankaya yatırıyorlar. Siz daha A D N kuyumcusundan çıkmadan altınlarınız gram olarak banka hesabınıza geçiyor.
Peki ileride gram altın olarak çekebiliyor muyum?
Tabii ki baba. Hem ben de Katsis yaptım.
Katsis, Katsis, hem kârda hem güvendesiniz. Katsis, Katsis.
Bugün buraya davet edildiğim için çok mutluyum. Kendilerini de tebrik ediyorum. Çok güzel bir oluşuma imza atmışlar. Ben de buradan kendilerine söz verdim. Her zaman destekleri, destekçileri olacağıma dair. Tasarım çok önemli. Bu sektörün devamlılığı için, bizim dünyadaki rakiplerimizden ayrışmamız için, e, Türkiye'nin gücünü göstermemiz için kendimize özgün tasarımların olması gerekiyor. E, o yüzden de e, olmazsa olmazımız e, tasarımcılarımıza elimizden gelen bütün desteği vereceğiz. E, tabii ki e, tasarımcıların kendilerini yansıtmaları için, kendi hayal dünyalarında, iç dünyalarındaki e, becerilerini ya da düşüncelerini e, gerçeğe yansıtmaları için mutlu olmaları gerekiyor. Bizim de bize düşen görev de onları mutlu etmek olacak bu, e, bu dönemde. E, tabii ki bunların bir maliyetleri var. E, bu arkadaşların ne bileyim belki başka ülkeleri ziyaret etmeleri gerekiyor, başka fuarlara katılmaları gerekiyor. E, kendilerini geliştirmeleri için bazı eğitimleri almaları gerekiyor. Biz İstanbul Ticaret Odası imkanlarından karşılayabildiğimiz kadar e, Bu destekleri e, vereceğiz, vermeye çalışacağız. Veremediğimiz noktada e, başka dostlarımızı, başka sponsorları devreye sokacağız. Ama e, buradan hiçbir zaman e, geri durmayacağız. E, o yüzden kendini ben tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. E, bugün de e, Bahadır Başkanımızla konuştuğumda lütfen projelerini bizimle paylaş, neresinden başlayabiliriz, neresinden yol alabiliriz diye acil toplayalım, çalışalım diye kendisiyle e, görüştüm. İnşallah önümüzdeki günlerde iyi şeyler yapmaya başlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum buradan.
Tasarımcılara desteğim tam diyorsunuz.
Tamam, tamam, tamam. <laughs>
Ee, seçim öncesi de yine buluşmuştunuz Mütader'le. O zaman da çalışmalar olmuş.
Evet, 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 evet. İlk toplantımız sizin ofisinizde olmuştu. Onlarla denk gelmiştik. Ee, her zaman söylüyorum. Yani ben işte yirmi beş yıl, otuz yıldır neredeyse bütün fuarlara gidiyorum. Yurt dışındaki bütün fu-, e, fuarlara gittiğimde, özellikle İtalya fuarlarına gittiğimde benim ön özendiğim şey tasarımcıların, e, olduğu, e, hollerde, onların olduğu, e, bölümlerde kendilerine, e, verilen kıymeti de gördüğümde, e, neden bizde yok diye hep gıptayla bakardım. Yani çok şükür son yıllarda, e, gerek İstanbul Kuyumcu Odamız, gerek İhracatçılar Birliklerimiz hep bu, e, tasarımcılara, e, ayrı holler açmaya başladılar, ayrı destekler vermeye başladılar. Bunun büyüyerek devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. E, özellikle burada da, e, kadınların daha çok olduğunu görüyorum. Dünyada aslında bizim mesleğimiz hep kadınların elinde. Türkiye'de biraz daha böyle, e, erkek çoğunluklu. E, biz bunun daha da büyümesi için, sadece tasarım alanında değil, onların daha da ön planda olması için, ticaretinde de olması için, kendilerinin, e, dünyaca tanınması için elimizden gelen bütün desteği vereceğiz.
Son olarak da İtalya'yı sorayım. İ- da- e, tasarım deyince hep İtalya'yla bir karşılaştırma, e, İtalya'nın işte belli oranda önde olduğu yönünde yorumlar yapılıyor.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye, İtalya kuyumculukta ihracat rakamlarında da bir yarış var iki ülke arasında.
Şimdi İtalya tabii biliyorsunuz Rönesans'ın başladığı yer. Orada is-, e, bütün, e, sanatın gelişmesiyle alakalı çok büyük teşvikler var. Onların, insanların, e, etkileneceği, esinleneceği zaten tarihinden gelen, e, birçok, e, malzeme var. E, ama bizim aslında baktığınız zaman takılarda milattan önce üç bin yılında ilk bu topraklarda bulunmuş takılar. Yani daha, yani takı bu topraklarda doğmuş. Ama biz, e, daha işin kolayına kaçmışız, daha işin şeyine kaçmışız ama bugün onun farkındayız. Onun yeni özgün tasarımların bize getirdiği katma değerin farkındayız. O yüzden, e, sektörümüzün önde gelen birçok firması kendini sektörden de ayrıştırmak için bu alanlara çok büyük yatırımlar yapıyorlar. E, İtalya'ya son gittiğim fuarlarda İtalya'nın artık kendini tekrarlamaya başladığını, e, ben gördüm. Yeni bir şey yoktu. Orada da, e, E, tabii biraz teknolojinin devreye girmesi, biraz dijitalleşmenin getirdiği kolaylıklar, şeyler, e, bazı işte şeylerin geri plana atılmasının, bazı yeni fikirlerin geri plana atılmasının da e, maalesef neden oluyor. E, ben kendimizi çok iddialı ve şanslı görüyorum. E, buradaki genç e, arkadaşlarıma da çok güveniyorum. Biz gerçekten kalabalık bir ülkeyiz, genç bir ülkeyiz. E, dolayısıyla çok fikirlerimiz var, çok imkanlarımız var. Biz işte bu e, sosyal imkanlarla diğer maddi imkanları bir araya getirdiğimizde çok güzel işlerin çıkacağına inanıyorum. E, inşallah önümüzdeki yıllarda dünyada bir numara olacağız. Hem üretimde hem tasarımda hem de e, bu işin ticaretinde.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.